Kuzularınıza ilk 15 gün içinde 1 gram ağızdan stressiz ve daha etkili olarak orasel E verin, hayvanlarınızı yel, bohçadan koruyun, kas gelişimine katkıda bulunun. 15 günden sonra Rovita Kaprosel'le kuzularınızın gelişimini hızlandırın. İçme sularına Ovisol Lamp ilave ederek büyüme ve gelişmelerine katkıda bulunun. Besi toklularına ve küçükbaş kurbanlıklarınıza caprovit Lamp vererek daha hızlı canlı ağırlık artışına katkıda bulunun. Koyun ve keçilerinizi ovisol Sheep and Goat sıvı katkılarıyla gebeliğe hazırlayın ve sağlıklı kuzulamasına katkıda bulunun. Caprovit Sheep toz yem katkısı vererek verimlerini arttırın. Hayvanlarınıza gebeliğin ikinci ayında coppelex bakır kapsül yutturarak kuzularda felçlere neden olan bakır eksikliğinden korunun.